Merhaba dostlar. Balıkesir Tarım Ajansı'ndan Mustafa Birol ben, Ziraat Mühendisi. Balıkesir Tarım Ajansı iyi tarım uygulamalarını desteklemekte. İyi tarım uygulamaları ve güvenilir gıda yönünden sizin en büyük destekçiniz olmaya devam ediyoruz. Bugünkü video konum zeytinde ve cevizde kış bakımı, kış mücadelesi ve bununla ilgili hazırlıklar, bununla ilgili yapılması gereken zamanlar, yapılması gereken uygulamalar, kullanılacak ürünler ve faydalar şeklinde olacak. Ürünlerimize geçelim. Ürünlerimizi anlatırken, ürünlerimizi gösterirken sizlere aynı zamanda bu ürünlerle ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Ne zaman kullanılır şeklinde, nasıl kullanılır ve ne işe yarar şeklinde. Ürünlerimiz bunlar. Muhteşem dörtlü bu ürünler. 4 tane. Bu ürünleri şu zamanda zaten kışa giriyoruz, artık bunlara masraf mı yapacağım diyebilirsiniz. Evet, şöyle evet. Bir sonraki sene siz istediğiniz gibi bir verim almak istiyorsanız bunlara bu seneden masraf yapmak zorundasınız. İlk ürünümüz mikro element içerikli sıvı bir ürün. Yapraktan emilim sağlandığı için yapraklar varken cevizde kullanılması gerekiyor. Bazı bölgelerimizdeki ceviz ağaçlarında hala yapraklar üzerinde. İkinci ürünümüz yayıcı yapıştırıcı diye kısaca söylediğimiz ama boyundan büyük işler yapan bir ürün. Görüyorsunuz ekrandaki ürün etiketinde karışım ajanlığı yapıyor, pH'ı düşürüyor, yayma yapıştırma yapıyor ve etkinlik arttırıcı. Yani beraberinde kullanıldığı bütün ilaçların ve gübrelerin etkinliklerini ikiye katlıyor arkadaşlar. Bakın bu üründe yapraktan kullanımdaki bütün ürünlerin içerisine karıştırabileceğiniz ve yaprak yüzeyinde ürünlerin kaybolmadan emilebilmesini sağlayan tek ürün, yegane ürün. Balıkesir Tarım Ajansı'ndaki yegane ürün, öyle söylemek gerekiyor. Üçüncü ürünümüz potasyum ağırlıklı toz bir gübre. Suda erime kabiliyetine sahip. İçerisinde azotun bütün formları olduğu gibi fosfor mevcut arkadaşlar. Bunun yanında tabii çok az oranlarda, çok az yüzdelerde mikroelement katkısı mevcut. Ama bizim için burada önemli olan %40 oranıyla potasyum içeriği güzel bir oran. Çünkü kış soğuklarında potasyum bitkilerin üzerine attığınız battaniye demektir arkadaşlar. Soğuktan korumaya yardımcı olur. Bu üç ürünün üçünü de birbirine karıştırıp Ya dediğim gibi yapraklı dönemine denk getirdiğiniz zaman cevizde kullanacaksınız. Zeytin için yapraklı dönem, yapraksız dönem söz konusu olmadığından dolayı zeytinde dikkat edeceğiniz nokta şu: zeytin ağacı uykuya girmeden önce bunları vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yaprakların emilim uykuya girdiği zaman duruyor. Metabolizma duruyor çünkü. Son ürünümüz kükürtlü bordo bulamacımız. İçerisinde kükürt ve bakır karışımı var. İkili karışımın yaptığı sinerjik etkiden dolayı koruma ve besleme yapıyor arkadaşlar. Mükemmel bir kaplama yapıyor. Hiçbir şeyle karıştırılmaz. Eridi erimedi derdiniz yok. Sıvı olduğu için homojen bir şekilde suya karışım yapar. Zaten etiketin üstündeki kolloidal teknoloji kelimelerinin anlamı bu şekilde. Muhteşem bir dağılma yapıyor suyun içerisinde. Biraz önce gösterdiğim karışım ajanı ile birlikte bordo bulamacını karıştırıp kullandığınız zaman hem etkisini artırıp hem de yayma yapıştırma özelliğiyle iklimsel olumsuzluklara dayanıklılığını artırabilirsiniz. Biraz önce söylediğim gibi ceviz yaprağını döken bir bitki olduğu için cevizde yapraklı dönem denk getirmeniz ve kullanmanız önemli. Bu potasyumlu karışım ajanı ve mikroelement gübrelerinin karışımı için, yani yapraktan emilen grup için, diğer bordo bulamacı için yaprakların dökülmesini beklemeniz lazım. Yaprakların %80'i en az dökülmüş olması lazım ki bordo bulamacı dökülmek üzere olan yapraklarda durmasın, dalları kaplasın ve korusun. Zeytin için dediğim gibi böyle bir zaman kollamanıza gerek yok. Sadece zeytin uykuya girmeden önce potasyum, karışım ajanı ve mikroelementi birbirine karıştırıp yapraktan uygulayın. Kalın sağlıcakla.